Sanırım güz döneminde yatay geçiş yapmayı planlıyorsun. Peki nasıl yapacaksın? Yatay geçiş yaparken nelere dikkat edeceksin? Sana bunlardan bahsedeceğim. Hazırsan videomuza başlayalım. İlk olarak şunu söyleyebilirim ki yatay geçiş yapmak sanıldığı kadar da zor değil. Ama tabii ki işi biliyorsan, hani işin ehliysen zor değil diyebilirim. Ben yaklaşık bir yıldır danışmanlık yapıyorum zaten. Kendi yatay geçişlerimi de kendim yapmıştım hiçbir şekilde yardım almadan. Tabii ki çok fazla araştırmıştım. Belki de YouTube'da izlemediğim video kalmamıştı. Onun dışında web sitelerinden araştırmadığım yer site kalmamıştı. Bu şekilde öğrenmiştim. Ben 2020 yılında sınava girmiştim ve İzmir Demokrasi'de inşaat mühendisliğinden kazanmıştım. Ve bir sene sonrasında dedim ki ben buradan memnun değilim. Ve baktım böyle bir durum varmış, Myp. Yani merkezi yerleştirme puanımla yatay geçiş yapma ihtimalim vardı. Ve bunu kullandım arkadaşlar. Şu an Hacettepe'de, Hacettepe Üniversitesi'nde kimya bölümünde okuyorum. Gerçekten çok memnunum. Tabii ki Ankara'nın havasını düşünmezsek sadece bunu parantezin dışına atarsak onun dışında çok mutluyum ve memnunum diyebilirim. Sen de belki yaşadığın yerde şu anki bulunduğun okulda, bölümde memnun değilsindir. Zaten yatay geçişlerle arkadaşlar Myp ile mesela hem okul hem de bölüm değiştirme şansın var. Ama not ortalamasında okul değiştiriyorsun. Belki de not ortalaman yüksekse yani aynı bölümde kalarak farklı bir okulda, daha iyi bir okulda okuma şansı elde ediyorsun. Böyle bir fırsatın varsa niye değerlendirmeyesin, değil mi? Ben mesela İzmir Demokrasi'de okuyordum. Hacettepe'ye geçtim. Tabii ki şehirler farklılaşıyor, adapte olman vesaire bunlar sıkıntı. Ama sen sen ol. Eğer yaşadığın yerde memnun değilsen tabii ki değiştirebilirsin. Senin elinde ama bilgi sahibi olman gerekiyor. Bu arada şunu söyleyeyim sana. Dediğim gibi bir yıldır danışmanlık yapıyorum. Bu süreçte bir sürü kişi okul kazandırdım diyebilirim. Okulların puanlarına bakıyoruz. Öğrencinin işte danışanımın puanına bakıyoruz. İstediği okul, bölüm, program her neyse fakülteyle iletişime geçiyoruz. Yüksekokul iletişime geçiyoruz. Ve aslında oraya girebilmesi için ne gerekiyorsa tabii ki legal bir şekilde bu şekilde söyleyebilirim. Ne gerekiyorsa araştırmamızı yapıyoruz, belgelerini topluyoruz, belgelerini oluşturuyoruz beraber ve okula başvuru yapıyoruz. Bu şekilde ilerliyor sistem ve çoğu kişi memnun kaldığını söyleyebilirim. Zaten YouTube'daki videolarımın yorumlarına bakarsan şayet orada memnuniyet oranına bakabilirsin. Gerçekten işimi severek yapıyorum ve bunu yaparken de hani maddiyatın dışında insanlara okul kazandırdığım için ve onların duasını aldığım için gerçekten kendimi çok gururlu bir şekilde hissettiğimi söyleyebilirim. Bu durum bana ekstra bir haz veriyor. Sen de eğer yatay geçiş yapmak istiyorsan bana alta bıraktığım Instagram adresinden yazabilirsin, ulaşabilirsin yani ya da YouTube yorumlarından ulaşabilirsin. Merak ettiğin şeyler varsa da bana Instagram DM kısmından sorabilirsin. Yardımcı olacağımdan şüphen olmasın. Yatay geçişe dair ne varsa zaten üst tarafta playlistim olacak. Oynatma listem, oradaki videolarıma da bakabilirsin. Nasıl yapılır, hangi belgeler gerekli, Vesaire ne gerekiyorsa zaten videolarımda bahsettim. Bu arada kanalıma destek olmak istersen abone olabilirsin. Bu videoyu beğendiysen de like atabilirsin. İşte yorumlar kısmına yazarak da bana sorularını gönül rahatlığıyla sorabilirsin Instagram DM kısmı dışında. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar. Diğer videolarda görüşürüz. Hoşça kal, bay bay.